Yani her insan hayatı boyunca bir kere mutlaka panik atak geçirdiği kaydedilmiş.
Geçiriyor. Hımm.
Ama her panik atağı panik bozukluk olarak, panik hastalık olarak, e, panik atak hastalığı olarak yorumlamıyoruz.
Hı hı.
Her insan aslında bu e, panik durumunu, anksiyete krizini hayatı boyunca bir kere mutlaka yaşıyor.
Anlatalım.
Anksiyete e, bizim e, halk dilinde, yani biz tıbbi olarak anksiyete kelimesini kullanıyoruz. Halk e, heyecan olarak anlayabilir, endişe olarak algılayabilir bunu.
Hımm.
Bir tipik bir korku değildir. Aslında korkuyla da karıştırılıyor. Korku dışsal öğelerden, mesela köpekten korkulur, hırsızdan korkulur, dışsal öğelerden e, gelişirken anksiyete birazcık daha içsel.
Hımm. Hımm.
Yani insanın e, içsel öğeleri, herhangi bir sebebi olmadan ortaya çıkan endişe, evham hali diyebiliriz anksiyeteye.
Hımm. Hı hı.
Şimdi şöyle diyeyim, genel olarak her insan tabii ki çoluğu çocuğu hakkında endişelenir veya bir yakının başına bir şey mi geldi diye endişelenir ama bu anksiyete, yaygın anksiyete bozukluğunda birazcık daha üst düzeyde diyelim.
Evet.
beş dakika geç kaldığı zaman kimse tutup da çocuğunu aramaz nerede kaldın? Veya normal birisi tutup da aramaz nerede kaldın?
Hımm.
Ee, ne yaptın diye bir beş dakika, on dakika, bir saat tolerans sağlar. Ama bu hastalığa sahip insanlar e, şu şekilde yapabilir. Hem çocuğu arar, hem çocuğunun bulunduğu ortamda kim varsa onu arar. E, hatta bazıları o kadar yoğun anksiyeteye, endişeye düşer ki polise haber verebilir bir iki saat içinde.
Hımm.
E, endişesinden kaynaklı. E, hastalık boyutuna girdiği zaman birazcık daha abartılı oluyor.
Hımm.
İnsanın hayat enerjisini azaltıyor. Yorgunluklar, kas ağrıları, e, somatik yani vücudunda değişik ağrılara sebep olabiliyor bu hastalık.
Hı hı.
Yani bazı anksiyete bozukluğu hastaları psikiyatri uzmanına gitmeden önce dahiliyeye gidebiliyor mesela.
Hımm.
Bir de insanlar ilaç kullanmaktan korkuyorlar.
Evet.
Şimdi biz her yerine, yani anksiyete bozukluğuna sahip, panik bozukluğuna ve obsesif kompulsif bozukluğa sahip bir bireye, her hastaya geldiği zaman e, ilaç dayatmıyoruz. Bazılarında psikoterapiyle gidebiliyoruz eğer durumuna göre hastanın.
Hı hı. Hı hı.
Yani psikoterapi dediğimiz e, e, tedavi yöntemi hastayla konuşarak, görüşerek, anksiyetesini gözlemleyerek onu toparlamaya çalıştığımız hasta gruplarımız var ve bunlar da en az ilaç kadar fayda görüyorlar.
Evet. Tabii ki.
Daha kaliteli bir yaşantıyı hak etmiyor musunuz?
Evet.
Kim olursa olsun daha kaliteyi, herkes daha kaliteli, daha rahat bir hayatı hak eder.
Evet.
Ee, bunun için mutlaka başvurup e, alacağı sadece tek ilaç en kötü ihtimalle. Bilemedim, belki terapilerle gideceğiz. İlaca gerek kalmayacak ve bir ay, iki ay içinde çok daha rahat hissedeceğini, sonra da gelip oh be dünya varmış diyeceğini düşünüyoruz her defasında.
Evet, evet. Yani.